Sevgi, aşk ve ışıkla merhaba. Yepyeni bir konu, yepyeni bir alanla sevgili Ra Meditatif sizler için yaşamınızın tüm alanlarında daha güçlü, daha cesur, daha özgüvenli, daha mutlu, daha dengeli, daha uyumlu ve bağlantılı tüm konularda artık kendi kendinizi güçlendirebileceğiniz bir araca sahip olacaksınız. Sizin için Ra Meditatif tarafından hazırlanan sekansları gün içerisinde istediğiniz kadar tekrar ederek frekansınızı istediğiniz duygunun, düşüncenin ve özelliğin frekansına yükseltebileceksiniz. 5, 9, 8, 6, 8, 1, 9, 5, 9, 8, 6, 8, 1, 9. 5, 9, 8, 6, 8, 1, 9, 5, 9, 8, 6, 8, 1, 9. 5, 9, 8, 6, 8, 1, 9, 5, 9, 8, 6, 8, 1, 9. 5, 9, 8, 6, 8, 1, 9, 5, 9, 8, 6, 8, 1, 9.
Bu sekansı yaşamınızda her gün istediğiniz sayıda yüksek sesle tekrar ederek cesaret alanınızı güçlendireceksiniz.